Teknoloji şirketleri tarihte hiç olmadığı kadar güçlüler. E, sadece iki bin yirmide bu yedi tane top teknoloji firması, neler bunlar? İşte Facebook, Apple, Amazon, e, Tesla, Microsoft, e, Netflix, Apple, işte bunlar ve de Google yani. E, bunlar bir nokta yedi trilyon değer kazandı. Yani bütün dünya borsaları çöküyor, firmalar batıyor, herkes batıyor, eko-, milli ekonomiler batıyor. Bunlar bir nokta yedi trilyon arttırmışlardı daha ilk altı ayda. Şu anda çok daha e, piyasalar da toparlanıyor yavaş yavaş. E, çok daha fazla değer kazandı. Zaten Apple bu geçtiğimiz hafta iki trilyona çıktı değil mi?
Yok, dolar.
Yani iki trilyonu geçti. Dünyada ilk defa iki trilyon dolara geçen bir Apple var. Şimdi ben şeye çok şaşırmıştım. Yani mesela ilk birkaç sene önce böyle Türkiye'nin gayri safi milli hasılasına ulaşmıştı Apple. Ben de diyordum ki oha, yani bütün seksen milyonluk ülke var bir tarafta, bir tarafta da tek başına Apple var yani.
Evet. Evet.
Şimdi aynı tek başına Apple Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının üç katı oldu. Yani bu ne demek bir düşünün yani. Hani ne kadar büyük bir güç yani ve ne kadar hani önü alınamaz biçimde e, hayatımızın her alanına yerleşiyorlar yani bu firmalar. Şimdi işin ilginci şu. Bu firmalar on sene önce neredeydiler? Hiçbiri bu kadar güçlü değildi yani. Microsoft hariç, <laughs> Microsoft gene çok güçlüydü. <laughs> Yani onu ayırmak lazım. Amazon da çok güçlüydü ama bu kadar güçlü değildi yani.
Bu kadar değil. Doğru.
Hani Apple da güçlüydü tamam ama böyle bugünkü kadar güçlü değildi yani. Hani e, böyle kat be kat güçlenmiş vaziyetteler yani on senede.
Kesinlikle.
Şimdi
Arayı açtılar yani. Kopup gittiler denilebilir.
evet yani şimdi iki bin otuzda ne olacak acaba? Ben mesela bu aynı teknoloji firmalarının kat kat büyüyerek devam edeceğini öngörmekle beraber bir taraftan da şöyle düşünüyorum. Şey de olabilir. Güç de kaybedebilirler. Yani çünkü rekabetin çok hızlı e, geliştiği sektörler. Şu anda mesela biz sürekli aynı firmalardan bahsediyoruz ya. Hepimiz Amazon diyoruz, Google diyoruz, bilmem.
Ama Çin'i
Şimdi şey de olabilir. Sürekli Nokia'dan bahsediyorduk değil mi? iki binlere kadar da.
Değil mi? Kesinlikle. Kesinlikle.
Nokia önü alınamaz biçimde Nokia dünyanın lideriydi. Ne oldu Nokia? <laughs> Söndü gitti, kalmadı Nokia falan.
Evet.
Şimdi ben tahminim bu yedi tane şirketten bahsettik ya. Dünyanın lideri şirketler bunlar. Tahminim bunlardan bazıları da benzer e, şekilde önemini kaybedecek yani iki bin otuzda. Neden? Çünkü yerlerine e, bu yapay zeka devleri falan gelecek. Unicornlar gelecek. Nasıl mesela bu ByteDance çıktı. ByteDance TikTok'la işte esti kavurdu birkaç ayda bütün hepsini yerinden etti yani. Çin firması. Şimdi Çin'in firmaları çok hızlı geliyor. Çin'in unicornları Amerika'dan çok daha fazla unicorn üretiyorlar. Ve çok daha değer katıyorlar. Şimdi şu anda Çin ekonomisi mesela iki bin otuzda üç katına çıkacak. Şu ankinin üç katına çıkacak Çin ekonomisi. Dünyanın tartışmasız lideri olacak yani Çin. Amerika'nın iki katı olacak yani düşünürsen. E, beklentilere göre. Ve bunun çok önemli bir parçası e, teknoloji unicornlar olacak yani. E, ve yapay zeka şirketleri olacak.